Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sefere giderken biri yanına geliyor. Başında miğfer var. Ya Resulallah, Müslüman mı olayım yoksa gelip doğrudan cihat mı edeyim? Efendimiz Aleyhisselam eslim thumme katil. Evvela Müslüman ol, sonra cihad et buyuruyor. İman ediyor. Resulullah Aleyhisselam'a gidiyor. Düşman karşıda Efendimiz Aleyhisselam'a savaş pozisyonu alınca bir cihat ortamı oluyor. O kişi orada şehit oluyor. Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki amile kalilen ve ucire kethira. Az amel yaptı. Yani ömrüne nispetle baktığınız zaman adam son anında belki işte birkaç saat içerisinde Müslüman oldu, geldi, cihat meydanında öldü ama çok büyük bir ecre nail oldu. Hayatında bir defa secde edemedi kardeşlerim. Yolda Müslüman oldu. Sonra savaş durumu olunca Allah yolunda cihad ederken şehit düştü. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cennete ulaştığını haber verdi. Çünkü büyük ecirlere nail oldu. Sahabe miğferiyle yola çıkmıştı. Henüz sahabi değildi, Müslüman değildi. Resulullah Aleyhisselam'la beraber oldu. Yolda büyük bir makama nail oldu. Efendimiz Aleyhisselam bu hadise üzerinden esasında bize şunu söylüyor. Allah Teala sizin kalbinize bakıyor. Çok amelleri birinin olabilir. Eğer riya varsa o amellerin karşılığını ahirette bulamaz. Fakat öte tarafta biri az ameli var ama ihlas üzere amellerini yapmış. O büyük mükafatlara nail olacak. Kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ifadesi bize şunu da telkin ediyor. Sakın ha kendimiz, ibadetimiz, okumalarımız, onlara bakarak dışarıdakileri hayatlarından, yaşam şekillerinden dolayı rencide etmeyelim. Onları hakir görmeyelim. Onları İslam'ı anlatalım. Onlara Allah ve Resul buyruklarını iletelim. Ama biz onlardan daha üstün bir haldeyiz. Öyle görmeyelim. Neden? Adam gelir, tevbe eder, az bir ameli olur. Ama buradaki Resulullah Aleyhisselam'ı yolda tanıyan, sonra onunla cihada katılıp şehit olan kişi gibi son anda büyük bir mükafata nail olabilir. Biz diyelim ki eller iyi, ben yaman, eller buğday, ben saman. Yani başkaları iyi olsun, biz saman olalım, kendimizi öyle görelim, Allah Teala tevazuyla bizi yücelsin inşallah. Unutmayın, Biri münafık olur, mürai olur. Ömür boyu zahir planda ibadet eder, hiçbir şey kazanamaz. Adam öyle ihlası, öyle samimiyeti olur, iman eder. Tek secde bile edemeden cihad ederek o cennete ulaşır. Cenab-ı Hak bizi amelleri en güzel şekilde yapan, ihlasla yapan kulları kadrosuna ilhak eylesin. Her ameli yaparken kalbimize, ey kalp, bu ameli sadece ve sadece Allah Teala'nın rızasını kazanmak için yapıyorsun diye onu hatırlatmayı ihmal etmeyelim kardeşler.